Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda hırkamın motiflerini birleştirmeyi göstereceğim. Ben ön parçaları ekledim. Şimdi arka kısmı ekleyeceğiz. Önce 1, 2, 3. 3 kenarını ördükten sonra şöyle bunları kenara alalım. 2 zincir çekiyorum. İlk bir tane çekmişim. Tekrar sizinle birlikte çekeyim. 1, 2. Motifimi alıyorum. Motiflerimizin ön kısımları bize bakacak şekilde şu tığın başını alarak köşeye geliyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, bir tane daha ve 3. Motiflerimiz bu şekilde. Bu böyle dursun. Diğerini aldım ve çevirdim. Tığdan çıkartıyorum. Şu boşluktan. Bu motifim. Şu boşluğa battım. İpimi alıp bir zincir çekiyorum. Tığın başına alarak 1, 2 ve 3. Tığımı çıkardım. İkinci kısmından tığımı geçirip ipimi tığıma çektim. Bir zincir. Devam edelim örgümüze. 1, 2, 3. Bir kez daha göstereyim. Boşluktan tığımı aldım ve bir zincir. Köşeye kadar böyle devam edelim örgümüze. Köşeye kadar geldim. Bir tane boşluğumuz kaldı. Tığımı taktım ve bir zincir. Köşeye geldik. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir, pardon, ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. 2, bir tane daha yapalım. Da 3. Köşede bakın motifimizin köşesinden tığımı geçirdim ve bir zincir çektim. Devam edelim.
Evet, köşemizi tamamladıktan sonra örgümü örüyorum ve bu köşeye kadar geliyorum. İki tarafımızı ördük. Aynı yere geldim, köşe kısmına bir zincir çekmişim. İkili trabzandan 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir çekelim. Son sırayı örerken bu iç kısmı 2 numara tığla ördüm. Kenara birleştirirken 3 numara tığla birleştiriyorum kasmasın diye. Siz de öyle yapın. Motifimizi alalım. Motifimin ön yüzü bana bakacak şekilde tığın başına alıyorum ve köşeden ikili trabzan 3 tane yapıyorum. 1, ikisini tutuyorum şöyle. 2, 3. Sadece şu motifimi çeviriyorum. Çevirdim. Tığımı çıkarıyorum. Çıkarken ters olacak. Şu boşluktan bir zincir çektim. Bakın. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Boşluktan batıyorum. Tığıma geçtim ve bir zincir. Devam edelim köşeye kadar ve örgümüzü böyle bitireceğiz. Tekrar köşeye geldim. 3 tane trabzan yapıyorum ve motifimi diğer motifime ekleyeceğim. Boşluktan geçirdik ve bir zincir. Az önce motifimizde yaptığımız gibi bu iki köşeyi de örelim. Buraya kadar örelim. Bir tane daha ekleyelim beraber.
2 zincir çekelim ve herhangi bir köşeden tığın başını alarak 3 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 1, 2 ve 3. Sadece bunu çeviriyorum hanımlar, şu şekilde bakın. Sadece şöyle katlıyorum. Döndürdüm ve şu kısımdan örüyorum. Bunu bırakıyorum. İlk boşluktan zincirimizi çekelim. Aradan geçirdim. Bir zincir, diğer boşluk. Bakın köşelerde sadece 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi sıradaki boşluğa 3 tane trabzan yaparak örgümüze böyle böyle devam edeceğiz. İstediğiniz boya gelene kadar motiflerinizi böyle ekleyin. Diğer sırayı eklerken yine beraber yapacağız. Sadece bir zincir çekiyorum. Başka zincir çekmiyoruz. Boşluk oluşmasın diye. 1, 2, 3. Boşlukta tığımızı takarak bir zincirle. Şimdi bu hırkamın ön kısmı 2 tane birleştirdim. Bu şekilde uzunlamasına istediğimiz motifi birleştirdikten sonra diğer sıraya geçerken yine buluşalım. İkinci sırama dönüyorum. Sadece motifimin yan tarafını örmüş oldum. Buradan ekledim. Sadece bir sıra yan tarafı ördüm. İki zincir çekerek diğer motifimi yine aynı ön yüzünü bana çevirdim. İkili trabzan, 1, sadece motifimin bir tanesini, 2, bu da 3.
Şöyle çevirdim ve yan tarafa geliyoruz. Tığımı çıkarıyorum. Az önce motiflerimizi eklerken aynı şekilde devam ediyoruz örgümüze. 1 2 3. 3 trabzan yaptım. Tığımı çıkartıyorum. Taktım ve bir zincir. Köşeye kadar devam edelim. Köşemize geldik. 3 tane trabzan yaptım köşede. Diğer motifimi eklediğimiz yerden şöyle bakalım. Tam ortadan tığımı batırıyorum ve ilmeğimi çekerek bir zincir çektim. 3 tane trabzan yapalım. 1 2 3. Motifimizi ekledik. Bir tane daha ekleyelim. Köşeye kadar gelelim örgümüzü. Bir motif daha ekleyelim beraber. İkinci sıramızın ikinci motifine geçiyoruz şimdi. Şöyle tam köşedeyim. Diğer motifimi alıyorum. 2 zincir, 1 2, tığın başına alarak 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Yine örgümü şöyle bu tarafa çevirdim. Tığımızı çıkaralım. Şöyle düzeltelim ve ilk boşluktan 3 tane trabzan, 2 ve 3. Bunu da ekleyelim.
Sıra sonuna kadar, köşeye kadar böyle devam edelim. İkinci motife de şöyle geçelim. Ortadaki şu eklediğimizin boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şöyle bakalım. Köşedeki ortasında yapalım. Bir 3 trabzan daha bu tarafa. 1 2 3. Evet, arttırma kısmımız tamamlanmış oldu. Şöyle gösterelim bakalım. Motifimin ilk boşluğundan bir zincir, 1 2 ve 3. Örgümüzü böyle ekleyeceğiz. İlk motifi eklemiş olduk. Bunu da bitirelim. Sonuna kadar böyle ekleyeceğiz. Dönerken de aynı burada yaptığımızın aynısını dönerken de bu taraftan yapacağız. Eklememiz böyle devam edecek. İkinci sıramızda ikinci motifimizi de eklemiş olduk. Daha sonra üçüncü sırayı da nasıl eklenir onu da göstereceğim. İkinci sıramızı ekledim. İstediğiniz boya geldiği zaman şöyle bakalım. Bıraktım. Üçüncü sıraya geçiyorum. Üçüncü sıraya geçerken motifimizi şöyle ekledikten sonra, şuradan itibaren ekledikten sonra şöyle bakalım nasıl gözüküyor. Evet. Şöyle 1 ve 2. İki tarafını da ördüm. Üçüncü sırama eklerken şu kısımdan ekleyeceğiz. Köşeyi tamamlayalım. 3 tane trabzan, 2 zincir. Şu boşluğa bakın. Boşluğa Battım. Köşemiz tamam. Motif alıyoruz. Burada zincir çekmiyorum. İkinci sırada eklerken 2 zincir çekiyorduk. Üçüncü ve diğer sıralarda eklerken zincir çekmiyoruz. Motifimizin ön kısmı yine bize bakacak şekilde. Örgümüz de zaten bizim tarafımıza dönük ön kısmı. Tığın başına alıyorum ve köşeden, herhangi bir köşeden trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Örgümü hiç kımıldatmadan, şu eklediğimiz kısım hiç kımıldatmadan sadece bunu çeviriyorum. Bakın. Şöyle örgüm bana bakıyor. Motif de öyle. Yani ön yüzü bize bakacak şekilde şu motifimi şöyle katladım. Arka kısımları sırt sırta geldi. Daha sonra şöyle örülmemiş örgüm bana bakıyor. Benim tarafımda. Tığımı çıkartıyorum. İlk boşluktan bakın, köşedeki değil, yanındaki ilk boşluktan tığımı geçirdim ve ilmeğimi aldım bir zincirle. Şöyle gösteriyorum. Örelim. Köşemizde sadece 3 trabzan var. Sıradaki kısma geliyoruz. 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Aynı burada eklediğimiz gibi bu motifimizi de ekliyoruz. Tığımı şu boşluktan, sıradaki boşluktan geçirip ilmeğimi alıyorum ve bir zincir. Köşemize kadar örelim. Şurada atlamış oldum. Köşeye kadar örelim şu köşe kısmını. Köşemize kadar ördük hanımlar. Şimdi örgüme normal devam ediyorum. Motifimin 3 etrafını da öreceğim. Şöyle dönüyoruz. Buraya kadar örelim. Daha sonra örgümüze ekleme kısmına geleceğiz. Üçüncü sıramızın ilk motifini eklemiş olduk. 1, 2, 3. 3 tarafını da döndük.
Şöyle bir zincir çektikten sonra köşeye geldik. Köşeye yarısını yapmıştık ilk başlangıçta motifimizi eklerken, diğer arttırma kısmını yarısını da şimdi yapıyoruz. 3 tane trabzan. Üçüncü sıranın ilk motifi bitmiş oldu. Şurada eklenen kısımlara bakın, şu ortada eklenen şurada bir kaydırmayla son eklenme kısmını tamamladık. Üçüncü sıranın ikinci motifini eklemek için şu motifimin de bakın şöyle mi göstereyim? Gözüküyor mu bilemedim. Evet, gözüküyor galiba. Birinci sırası, pardon, evet, üçüncü sıranın birinci motifi döndükten sonra köşeyi de ekledikten sonra bu ikinci sıranın ikinci motifinin de kenarını öreceğiz. Bu arada ipimizi kopartmadan bütün motiflerimizin etrafını dönmüş olacağız. Tamamdır. Şurasını da ördükten sonra şimdi üçüncü sıranın ikinci motifini ekleyelim. Evet, acele ettim. 3 trabzanla köşemizi bir zincir yapıyorum. Şu ekleme kısmına tam ortasına kaydırmayla ekledim. Motifimi aldım. Ön yüzü bize bakacak şekilde. Burada zincir çekmek yok. Evet, ipimi. Üçüncü sıranın ikinci motifini ekliyoruz. Ön yüzü yine bize bakacak. Her zaman örgümüz bu şekilde oluyor. Motifimin ön yüzü bana bakacak. Zincir çekmiyoruz hanımlar. Üçüncü ve diğer sıralarda unutmayın, zincirsiz. Tığın başına alarak köşede 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan, yani iki defa da çekerek. Örgümü, motifimi şöyle çevirdim ve şu örülmemiş motifim bana doğru çevirdikten sonra örgüme öyle devam edeceğim. Köşeyi yaptık zaten. Köşeden sonraki boşluktan ipimizi takarak tığımıza bir zincirle bu motifimizi de ekleyeceğiz. Bütün sıralarımız böyle eklenecek.
Dördüncü sıramızı da bu şekilde ekleyeceğiz. Hiçbir farkı yok. Üçüncü sırayı nasıl eklediysek dördüncü ve diğer sıralarda böyle eklenecek hanımlar. Köşemize geldik. Şöyle bakalım. Köşeye geldikten sonra şu aradaki boşluğu da yapalım. Köşemizi örelim önce. 3 trabzan, 1 2, bu da 3. Köşeleri eklediğimiz yerden tığımı şu boşluktan batırıp şöyle aradan bir zincir. Motifimin köşesinde diğer üçlü trabzanları yapıyorum. Şu üç tane trabzanı yapıyorum. 1 2, bu da 3. Bakın ortadan birleştirmiş olduk. Bu ikinci motifi eklediğimiz gibi şu üç tarafını dönelim. 1 2 3 tarafını dönelim. Köşeyi de yapalım. Şu arttırma kısmını. Daha sonra şu motifimizin de kenarını örelim ve bunu eklediğimiz gibi diğer motifimizi de ekleyeceğiz. Böylece örgümüzü bitirmiş olacağız inşallah. İkinci motifimizin köşesini de beraber yapalım. Bir zincir, aynı boşluğa 3 trabzan yaparak arttırma kısımlarımız tamamlanmış oldu. Köşelerde hep arttırma oluyor hanımlar. Böylelikle motiflerimiz büyüyor. Örgümün şu etrafını dönüyorum. Daha sonra diğer motifi de ekleyelim. Bitirmiş olacağım inşallah anlatmamı. İkinci motifimizi de tamamlamış olduk. Üçüncü sıramızın ikinci motifi. Son köşeyi de yapalım şöyle.
1, 2 ve 3. Bir zincir örüyorum ve ekleme şu kısımdan kaydırdık. Bir zincir. Evet hanımlar, arkadaşlar, ipimizi koparmadan ekleme şeklimiz bu. Bundan sonraki aynı şekilde devam edeceğiz eklemelerimizi. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videomuz bu kadar. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.